Efendim Aylin.
Murat, haberler kötü.
Ne oldu?
Ayla ablanın okulunda bir yaralanma olayı yaşanmış. Bir öğrenci Ayla ablayı ve sınıftakileri rehin almış.
Anlaşıldı, tamam.
23.16 beklemede kal.
Melek neredesiniz?
Yoldayız abi, az kaldı.
Biz daha yakınız. Müdahale için sizi bekleyeceğiz.
Tamamdır abi, orada görüşürüz.
23.16 beklemede kal. 23.16 beklemede kal.
O ne atıştı lan öyle?
Bunun leşi ne olacak? Kayıtsız kuyusuz operasyon yaptık. Kime nasıl açıklayacağız?
O ne atıştı lan öyle?
Tabii ki kolay değil.
O ne atıştı lan öyle?
Otur, otur yerine. Otur, seni öldürürüm. Yat lan yere yat. Konuşma orada, konuşma.
Dediğimi yapmazsanız vururum. Atın silahları. İndirin silahları. Kaldırın ellerinizi, öne doğru yürüyün.
Kıpırdama, kıpırdama. Kıpırdama. Sakın kıpırdama. Gerizekalı.
Beni boş ver şimdi. Veysel akşam evine gidebilecek mi? Çoluk çocuğunu görebilecek mi sence ha? Şimdi ne diyorsam onu yapın.
Geri git. Git geri. Git.
Yapma.
Bundan başlayayım mı?
Korkma Ayla, sakın korkma. Kimseye bir şey olmayacak.
Ne var? Ne istiyorsun?
Ben Başkomiser Rıza. Bak, o senin öğretmenin, benim de karım.
Ali yerini aldın mı?
Evet abi.
İyi görebiliyor musun peki?
Biraz engelli ama umarım bir aksilik çıkmaz.
O ne atıştı lan öyle?
Geçin çocuklar. Çabuk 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 çabuk. Geçin.
O ne atıştı lan öyle?
Tabii ki kolay değil.